Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Muhterem kardeşlerim, <clears throat> dinimiz İslam, ticari alanda, ticaret hayatında da bir takım prensipler getirmiştir. Yani Müslümanın hayatında, yaşantısında helaller ve haramlar nasıl varsa, ticari hayatında da bir takım Kur'ani prensipler vardır. Olmalıdır. Yani ticari hayatımızda da Müslümanca yaşayarak, ticari hayatımızda da efendim hududunu, Allah'ın sınırlarını gözetmek durumundayız. Bununla alakalı Kur'an-ı Kerim'de çok bol miktarda ayet-i kerime mevcut değerli kardeşlerim. Sohbetin başında okuyalım Nisa suresi 29. ayet. <coughs> Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Ey iman edenler diye hitapta bulununca Rabbimiz ne yapacaktık? Adeta hazır ola geçecektik. Rabbimiz bize bir şeyler buyuracak diye böyle can kulağıyla dinlemeye geçmeliyiz. Ey iman edenler, demek ki bize söylüyor, sana söylüyor, bana söylüyor, hepimize söylüyor. Ey iman edenler, imanınızı ispat edin. Nasıl? Biraz sonra okuduğu, biraz sonra gelecek olan şeyleri yerine getirerek. Dikkat ederek yani bu biraz sonra söyleyeceğimiz, size vereceğimiz talimatlara uyarak demektir. La te'kulû emvâlekum beynekum bil batıl. Mallarınızı aranızda batıl yollarla yemeyin. Yani mallarınızı, ticari hayatınızı şekillendirirken helale harama dikkat edin. Faiz yemeyin, stokçuluk yapmayın, efendim birbirinizi kandırmayın, alışverişte hile yapmayın gibi. Yani haram olan, günah olan yollarla kazanç elde etmeyin demektir.
İlla en tekûne ticareten an teradin minkum. Ancak razı olacağınız ticaretle yapın bu işi. Ve ehallallahul bey'a ve harramer riba diyor ayet-i kerimede. Allah alışverişi helal, faizi haram kılmıştır. <coughs> Muhterem kardeşlerim, ayet-i kerimenin devamında وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ diyor. Nefislerinizi öldürmeyin ya da birbirinizi öldürmeyin. Ne demek? Kendi kendinizi öldürmeyin. Yani bunları yaparak ticari hayatta haram yollarla kazanç elde ederek kendinize yazık etmeyin. Ahiretinizi öldürmeyin. Kendinizi mahvetmeyin demektir. Yani Müslüman, değerli kardeşlerim, nereden gelirse gelsin küpünü doldur anlayışı içinde olamaz. Olmamalıdır. Helalinden gelecek, helalini harcayacak. Yani Müslümanın kırmızı çizgileri olacak, olmalıdır. Hayatının bütün kademelerinde olmalıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şu beş şey diyor, şu beş şeyden sorguya çekilmedikçe mahşer günü Allah'ın huzurundan ayrılamazsınız diyor. Vücudunu nerede, bedenini nerede harcadın? Vücudunu nerede tükettin? Değil mi? Hayatını nerede tükettin? Efendim gençliğini nerede harcadın? Malını nerede kazandın? Nereden kazandın? Nereye harcadın? Ve efendim bildiğinle ne gibi amel ettin? Bu suallere hazırlıklı olmak durumundayız. Bu sual bize sorulduğu zaman orada şok olmamalıyız. Dolayısıyla buradan bu hadisin içinde ne geçiyor? Malını nereden kazandın? Malını nereye harcadın diye soracak Allah bize. Kazancımızın kaynağı önemlidir. Helalden olacak. Kumardan olmayacak mesela. İçkiden olmayacak. Piyangodan olmayacak, değil mi? Piyango kuyruklarını görüyoruz. Özellikle yılbaşı öncesi, yılbaşında. Müslüman bir ülkede kilometrelerce kuyruk görüyoruz. Kumar kuyruğu. Haram olduğunu bile bile bir kısmı. Bir kısmı bilmeden bu da mı haram diyenler oluyor, duyuyoruz. Evet, bunlar haram kazançlardır ki haramdır, günahtır. Müslümana yakışmaz. <coughs> Değerli kardeşlerim, <clears throat> şöyle bir bakalım. Bir tüccarda bulunması gereken vasıflar nelerdir? İslami olarak düşündüğümüz zaman. Bir, dürüst olmalıdır. Tüccar dürüst olacak. Müşterinin saflığından faydalanmamalıdır. Müşteri saf, bir şeyden anlamıyor. Ticaretten anlamıyor, paradan anlamıyor. Onu soymaya kalkmamalıdır. Müşteri malı övmemelidir. Evet, mal iyiyse zaten övmeye gerek yoktur. Kötü malı övüyorsan zaten yalan söylüyorsun demektir. Kaliteyi gösterip kalitesizi vermemelidir. Değil mi? İyiyi gösterip, numuneyi gösterip depodan kötüsünü vermemelidir. Pazardan portakalı, mandalinayı, elmayı ön tezgahın ön tarafına güzel dizmiş en iyisini. Oradan 2 kilo tart diyorsun, 2 kilo bak işte elma tart diyorsun, portakal tart diyorsun. Tartıyor, eve gelip bir bakıyorsun yarısı çürük. Evet, bu günahtır, haram kazançtır. Malın ayıp ve kusurlarını söylemelidir. Evet, malın ne olduğunu müşteriye söylemelidir. Değil mi? Bir yerden bir arkadaş anlatıyor. Bir yerden balık aldım diyor. Bu aynı balık diyor. Farklı fiyat. Sordum bu niye böyle? İşte bu yeni geldi 20 lira, bu dünkü 15 lira. Ha, böyle olacak tüccar. Bayatla tazeyi aynı fiyata vermeyecek. Bayatla tazeyi karıştırıp müşteriye taze diye vermeyecek. Dürüst olacak. Evet. Bakınız, malı değerinden fazlaya vermemelidir. Yani fahiş fiyata satmamalıdır, değil mi hocam? Fahiş fiyata satmamalıdır. Şimdi bu koronavirüsten dolayı piyasada bir takım fırsatçılar türedi. Efendim kolonyadır, şudur budur. Efendim hiç yokken, hiç gereksiz yere fırsatçılık yaparak bir takım malın fiyatını yükseltenler de ahlaklı bir davranış içinde bulunmuyorlar değerli kardeşlerim. Bu bağlamda dürüst tüccarları, dürüst esnaf kardeşlerimizi bir kenara koyuyoruz. Onlar başımızın üzerinde yeri var. Bakınız bunlar hakkında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Et-tâciru sadûk, sadûkul emin. <clears throat> <coughs> Güvenilir, doğru, dürüst, güvenilir tüccar me'an nebiyyine ve sıddıkine ve şühedâ. Peygamberler, sıddıklar ve şühedâ ile beraber olacak. Şehitlerle beraber. Yani o kadar kıymetli bir şey. Nedir? Peygamberlerle beraber olmak ne demek? Değil mi hocam? Şehitlerle beraber haşrolmak. Dünyadayken dürüst tüccarlık yaptın, helal kazandın, helal harcadın, harama el sürmedin. Efendim ne yapalım? Ticaret böyle götürüyor. İktisat böyle, mecburuz demedin. Helal harama dikkat ettin. İşte mükafatın peygamberlerle beraber olmak, şehitlerle beraber olmaktır öbür tarafta. İki, sattığı malı övmeyecek. İyi mal övmeye ihtiyacı yoktur. Kötü malı övmek de yalandır. Değil mi? Öyle övüyor ki bazı insanlar. Bir bakıyorsun övdüğü gibi değil. Reklamlar çok yanıltır insanlar özellikle. <coughs> Televizyonda kocaman görünüyor. Eve bir geliyor şu kadarcık bir şey. Evet. Ölçü ve tartıyı düzgün yapacak. Ölçü ve tartıda hile yapmayacak. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de müstakil bir <coughs> sure bile var biliyorsunuz. Ne diyor orada? Vaylun lil mutaffifin. Vay o ölçü ve tartıda hile yapanların haline. Veil olsun ne demek? Yazıklar olsun. Yuh olsun. Veil aslında müfessirlerimiz diyor ki cehennemdeki bir vadinin adıdır. Veya azap sözüdür, ifadesidir. <clears throat> Yani ölçü ve tartıda hile yapanların yeri cehennem vadisidir. Ya da onlara azap olsun. اَلَّذ۪ينَ اِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ. İnsanlardan bir şey alırken tam alırlar. وَاِذَا كَالُوهُمْ اَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. Ama onlara bir şey ölçüp tartarak verdiklerinde eksik verirler. Evet, hep keser gibi kendine yontarlar. Hep keser gibi kendine yontarlar. <coughs> Evet, muhterem kardeşlerim, terazimizin düzgün olması için kalbimizin temiz olması lazım. Kalbimiz eğri ise, kalbimiz yamuk ise, bizim elimizdeki terazi sıfır terazi olsa, dijital terazi olsa, yeni alsam bile o terazi mutlaka yine yanlış tartacaktır. Çünkü kalbimiz doğru değil. Kalbin doğruysa terazin doğrudur. Kalbin doğruysa metren doğrudur. Bakınız, Bir gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine çarşısında teftiş ederken, işte çarşıdan geçerken bir dükkanın önünde bir buğday yığınına bir bakıyor. Elini bir daldırıyor böyle. Buğdayın içi ıslak. Ey filanca bu ne haldir diye sorduğu zaman, ya Resulallah yağmur yağmıştı da biraz önce, o yağmurdan dolayı içi ıslanmıştır. Deyince Efendimiz öyleyse ıslanan kısmını böyle dışarı çıkarsan da sersen kurutsaydın dedi ve bizi aldatan bizden değildir buyurdu. Evet, aldatmayacağız. Neyse o. Ağır çeksin diye sulamayacaksın. Odun ağır olsun diye sulamayacaksın. Süt fazla olsun diye su katmayacaksın. Bazı rivayetlerde geçiyor. Mesela süte su katarak satanı ahirette o süt önüne gelecek diyor. Mesela ayır bakalım o sütü ondan diyecekler. Sütten suyu ayır bakalım diyecek. Değil mi? Arıyı görmemiş bal satıyor adam. Adı bal. Arı yok ortada yani. Bu nasıl bir şey ya? Arılar isyandadır hocam, değil mi? Yani bal diye satıyor ama arıyı görmemiş. Yani fabrikasyon bal. Fabrikada üretilmiş. Bunu videosunda gördüm ben internette. Fabrikada bal üretiliyor. Bu nasıl balsa? Tabii ucuz satıyor. Reçelden daha ucuza satıyor. Ucuz olmasından belli bir sahtekarlık olduğu. Müslüman olarak biz de müşteri olarak da bunlara dikkat etmek durumundayız. Yani bunlara da prim vermememiz lazım. Bunlar Allah'tan korkmuyor. Tamam. Onlar Allah yokmuş gibi yaşıyor. Onlar ahiret yokmuş gibi yaşıyor. Müslüman da uyanık olacak. Onlara aldanmayacak. Evet. <clears throat> Şimdi bu ayet-i kerimenin devamında ne diyor bakınız. Bu okuduğum Mutaffifin suresi 1, 2, <clears throat> 3. ayette ve 4'ünde diyor ki bak 4. ayette çok önemli burası bak altını çizerek söylüyorum. Ela yazunnu ulaike ennehum meb'usun. Bunlar <coughs> tekrar diriltileceklerine inanmıyorlar mı? Diriltileceklerini yani Allah yokmuş gibi yaşıyorlar demek istiyor. Ahiret yokmuş gibi yaşıyorlar. Bunlar ahirete inanmıyor mu diyor ya. Liyevmin azim 5. ayette. Büyük bir gün, büyük bir gün için onların tekrar diriltileceklerine inanmıyorlar mı diyor. <clears throat> Efendim, <clears throat> devam edelim vaktinin sonlarına doğru. <clears throat> Ölçü ve tartıyı tam yapacak dedik. 4. Kara borsacılık yapmayacak. Fırsatçılık yapmayacak. Malı saklayıp zam gelsin de satayım, fiyat artsın diye saklamayacak. Bu haramdır. Stokçuluk dinimizce haramdır değerli arkadaşlar. Müşteriye gayet iyi davranacak. Davranmazsa müşteri kaçar. O da kesin. Gerekirse muhayyerlik yapmalı. Yani müşteriye seçme hürriyeti tanımalı. Yani öyle sık boğaz etmemelidir. <clears throat> Evet, Ebu Hureyre radıyallahu anh sütüne su katan bir süt satıcısına yaklaştı ve sordu. Ey zavallı, kıyamet günü sana su katarak sattığın sütlerden şu suyu ayıkla bakayım denildiğinde ne yapacaksın? <coughs> Evet, bakınız. Bir gün Hazreti Ömer, değerli kardeşlerim, Halife Ömer, Medine sokaklarında böyle tebdili kıyafet tek başına yürürken bir evden bir ses işitiyor. Tabii evlerimiz bugünkü evler gibi değil o zamanki evler. Diyor ki seste, içeriden gelen seste, anne kızın diyaloğu. Kızım süte biraz fazla su kat, yarın süt satacağız. Süt biraz fazla olsun. <clears throat> Anacığım diyor kız, Ömer süte su katmayı yasaklamıştı. Anası da diyor ki, kızın anası, oho kızım bu saatte Ömer nereden görecek bizi? Nereden bilecek? Tabii Ömer dışarıda dinliyor. <coughs> Bunun üzerine kızcağız diyor ki, anacığım Ömer görmezse, ki görmez, Allah da mı görmez bizi diyor. Evet, Hazreti Ömer bunları duyuyor. Bunun üzerine bu evi işaretliyor. Yani işaretliyor derken kafasına koyuyor. Çünkü kendisinde bir bekar oğlan var, evlendirmek istiyor. Gelin arıyor zaten. Ah diyor, gelini buldum. Allah'tan korkan, Ömer görmezse Allah da mı görmez diyen bir evlat, bir kızcağızı oğluna istemeye karar veriyor ve oğluna istiyor. <coughs> Oğlu Asım ile evlendiriyor. Bilin bakalım bu evlilikten kim dünyaya geliyor? Bu evlilikten tarihte 2. Ömer lakaplı Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz dünyaya geliyor. Yani Ömer'in torunu olmuş oluyor Hazreti Ömer. Evet, böyle bir evlilikten böyle bir nesil dünyaya geliyor değerli kardeşlerim. <coughs> Evet.
Muhterem kardeşlerim, toparlayacak olursak <coughs> ticaret ahlakı önemlidir. Ticarette helal haram çok önemlidir. Ya dünya sonludur. Bu dünyanın sonu gelecek. Dünyadan hesap vereceğiz. Harama helala dikkat etmek durumundayız. Efendim bu dünya, bu zamanda buna kim dikkat eder? Hocam sen hangi zamanda yaşıyorsun? Gibi bir takım saçma sapan şeyleri zaman zaman duyuyoruz. Bir de ticaret hayatımızda maalesef çoğumuzun bulaştığı bir faiz belası var ki faiz hususunda Kur'an-ı Kerim'de birkaç ayet var. Şimdi bunları anlatmaya zamanımız yok ama ben bununla alakalı Bakara Suresi 279'u size burada okumak ve yorumunu size bırakmak istiyorum. Rabbimiz burada diyor ki 279 itibaren 75'ten itibaren devam ediyor. Feillem tef'alu. Eğer faizi bırakmazsanız, faizle uğraşmayı bırakmazsanız, faiz alıp vermeyi bırakmazsanız fe'zenû bi harbin minallahi ve rasulihi. Bilin ki Allah ve Resulüne savaş ilan etmişsinizdir. Veya Allah ve Resulünün size savaş açtığını bilin. O kadar önemli bir durum ki Kur'an'daki 6236 ayetten buradan başka, hiç faizden başka hiçbir konuda ne namaz kılmayanlar, ne oruç tutmayanlar, ne adam öldürenler, hiçbir günah hakkında Rabbimiz Allah ve Resulüne savaş ilan ettiğinizi bilin dememiştir. Allah ve Resulünün size savaş ilan ettiğini bilin ifadesini kullanmamıştır. Yani faiz o kadar büyük günah ki Rabbimiz Bakara Suresi 279. ayette <clears throat> bizleri bu şekilde uyarıyor değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak inşallah bizleri bu tür günahlardan uzak eylesin. Bu belalardan, bu günah kirlerinden hepimizi uzak eylesin inşallah diyoruz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.